Bakın hayranlar, şimdi harika bir haber daha geldi, çok şaşırdım ve şimdi bu bilgiyi siz hayranlarınıza ulaştıracağım, ancak önce kanalımıza abone olun ve şimdiden like bırakın ki hiçbir şeyi kaçırmayasınız. Trabzonspor'dan haberler burada, habere geçelim. Hırvat Teknik Direktör Nenad Bjelica'nın kalbi küt küt atıyor. Blue Business Yönetim Kurulu Başkanı Ertuğrul Doğan ile görüşme beklentisi bunaltıcı. Trabzonspor'la anlaşmak için can atan asistanlarıyla birlikte geldi. Onları getiren uçak gece İstanbul'a indi ve Avrupa'nın en iyi takımlarına koçluk yapan adamın gelişiyle şehir çalkalanıyordu. Beşiktaş saygın bir teknik direktör ve etkileyici özgeçmişinde Avusturya Wien, Lech Poznan ve Spezia gibi isimler yer alıyor. Son zamanlarda Dinamo Zagreb ve NK Osijek'i yönetti ve her iki kulüpte de iz bıraktı. Bjelica'nın Trabzonspor'a şampiyonluk getirme ümidi aşikar ve kaygısı yüzüne yazılmış. Şimdi, Doğan'la tanışmak ve parlak kariyerinde bir sonraki adımı atmak umuduyla sabahı büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Hey hayran, bu harika hocayı Trabzonspor'da görmek ister misin? Evet mi hayır mı fikrini yorumlara yaz. Bu çok önemli ve burada hiçbir şeyi kaçırmamak için bizi izlemeye devam et.